Evet, şimdi ızgara sistemine geldik. Bakın ızgara yapmış kendisi, ızgara sistemi yapmış. Şimdi buradan hemen bir bilgi vermek istiyorum. Genelde bana soruyorsunuz bu nasıl olmalı diye. Genelde şu genişlik, şu genişlik 5 santim, 4 santim de olabilir. 2,5 santim kalınlık ve 2 çubuk arası, yani 2 tahta arası 1.6-1.8 santim olmalı. Bunu genelde arkadaşımız anladığım kadarıyla kendisi yapmış. Çok da güzel yapmış. Tabii bu bir nevi ishalleri engelleyebiliyor. İshal olaylarını engelleyebiliyor. Yani daha kuru kalıyor hayvanın altı. Burada tek dikkat edilmesi gereken, eğer sizin her taraftan açıksa böyle hava aşağıdan yukarı koridor yapabilir. Ama anladığım kadarıyla arkadaşımız diğer tarafı
Takozların üzerinde.
kapattığı için herhangi bir sıkıntı yok.